Bugün on beş Ağustos iki bin yirmi iki Denizli ili Çal ilçesi Ortaköy mesire alanındayız. Avdan mesire alanı burası.
Avdan.
Şimdi hemen arkamızda bir çınar ağacı var. Ee, yaşı bilinmiyor ama e, uzmanları bin yaşın üzerinde olduğunu söylüyorlar.
on dört metre.
on dört metre çevresi var bu çınar ağacının. Şimdi yanımızda da bu köy sakinlerinden İbrahim amca var.
Evet.
İbrahim amca iyi bir üzüm yetiştiricisi. yüz dekarın üzerinde üzüm bağı var. Bugün de üzüm bağ-, bağlarında çalıştık. Şimdi de bu mesire alanına geldik ve çınarı e, ziyaret etmek istedik. Çünkü bu çınar ağacı ecdadımızın e, dibinde konakladığı, otağı kurduğu, kuzu çevirdiği, e, soğuk su içtiği bir alan olarak biz e, düşünüyoruz. Şimdi İbrahim amcadan bu çınarın hikayesini dinleyelim.
Bu çınarın tarihi bilinmiyor. Bu çeşme, burası Avdan mevki.
Evet.
Burası mesire alanı. Burada eskiden hacat namazına duaya çıkıldığı zaman çobanlarla burada yemek yenip o, o şey diren bir yer.
Ha, Hacet duasına çıkılan, yağmur duasına çıkılıyor mu?
Aha, yağmur duasına çık- çıkıldığı zaman burada çobanlar veya herkes birer koyun veya şey kesilir. Burada ha ha burası Avdan.
Kurban kesilir, halka dağıtılır, dua edilir idi.
Evet. Evet.
E, şimdi e, tabii Çal deyince e, aklımıza önemli bir isim geliyor. Çal Ziraat Odası Başkanı Ahmet Haşim Çil. Şimdi Ahmet Haşim e, Başkanımız e, iyi bir hem ziraatçı hem de bu bölgede tarıma yön veriyor. E, kendisiyle ilgili de bir e, görüş alalım. Çivril, e, Çal e, tarımını anlatsın bize. Hem de bu hikayeyi tekrar edelim. Buyurun başkanım.
Ee, hocam <laughs> öncelikle Çal'a hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, bu Ulu Çınar'ın altında e, binlerce yıllık geçmişimizin, mazimizin, atalarımızın uzun yıllardır buralarda olduğumuzu zamanında dikilmiş. E, kimler geldi, kimler geçti. Bugün de e, bizler atalarımızdan kalan bu mirası gururla yaşatıp gelecek nesillere e, tarımıyla, emeğiyle, üretimiyle, kültürüyle, her yönüyle aktarmaya çalışıyoruz. E, sizler de sağ olun. Bugün bu çınarın altında birçok konular görüşülmüştür, birçok konular kararlaştırılmış ve birçok uygulamaya yapılmıştır.
Evet.
Bizler de Çalkarası'yla ilgili yeni bir dönem başlatıp asıl çalkaralarını onları üretip yeniden çoğaltmak ve üreticilerimizin bu işi yapmışken bir kilogram fazla ürün almalarını sağlamak amacıyla sizlerin de öncülüğünde Allah razı olsun buradayız.
Sümeyye H N M.
Sağ olun. Şimdi tabii ki Çal bölgesi Türklerin ilk yurt edindikleri alanlardan birisi. Çal'da da bu Ortaköy ilk yurt edilen yerler. Burada ecdadımızın tabii yadigarlarını görüyoruz. Bu çınarlardan birisi de bu. Ben hem İbrahim amcaya hem de başkanımıza teşekkür ederim.
Şimdi buraya mepus var bizden.
Ha buyurun.
O zaman Emin Bey denilen.
Evet.
Burası Çal, burası Bağcılı, o öneriyor buraya.
Eşeklerle kaklıktan çubuk getiriliyor.
Hmm. Bağcılığın tarihçesi de
Tabii.
Çok eski.
bin dokuz yüz yirmili yıllara dayanıyor.
Çok eski.
Evet.
bin sekiz yüz yetmiş altı hocam.
Peki. bin sekiz yüz yetmiş altı imiş burada bağcılığın tarihçesi. Peki, teşekkür ederiz.